Arslan Bulut, çift başlı yılan Trabzonspor'da. AKP iktidarı, Ayasofya'ya cami olarak ibadete açtı ama, Trabzon'daki Sümela Manastırı'nda Ortodoksların, Van'daki Akdamar Kilisesi'nde de Ermenilerin yılda bir gün ayin yapmasına izin veriyor. Hristiyanlar, Meryem Ana'nın göğe yükseliş tarihi, diyor ama 15 Ağustos, Trabzon'un fetih tarihidir ve aynı gün ve hafta Yunanistan'da, Pontus soykırımını anma günü ve haftası olarak da ilan edilmiştir. Trabzon halkı ise 15 Ağustos'ta fetih coşkusu yaşaması gerekirken, bu yıl Trabzonspor'un da adının ve formasının karıştırıldığı bir skandalla, hatta psikolojik operasyonla yüz yüze geldi. Ayin için Trabzon'a gelen Fener Rum Patriği Bartolomeos'a uçaktan iner inmez, elinde Zorlu Holding yazılı bir bez torba bulunan Efgın Başkan adlı iş adamı, bir demet sarı yayla çiçeği, üzerinde Ekümenik Patri yazan bir Trabzonspor forması hediye etti, sonra da araca kadar kendisine eşlik etti. Bu arada, Bartolomeos'a özellikle, bu yıl şampiyon kim olacak sorusu soruldu, o da elindeki formayı ve boynundaki atkıyı göstererek, belli değil mi cevabını verdi. Devletin ajansı, haberi verirken hediye edilen Trabzonspor formasında Ekümenik Patrik yazdığını belirtmedi. Formanın bir ucundan Efgın Başkan, diğer ucundan da Bartolomeos tutarken çekilen fotoğraf ve videoda servise konulmadı. Böylece haber, bütün Türkiye'de medyada, Patrik, şampiyon Trabzonspor dedi, başlıklarıyla verildi. Patrik'in ekümenik olduğu iddiasını Trabzonspor üzerinden kabul ettirmeye çalışmak değil mi bu? Efgın Başkan adlı iş adamının, her gelişinde Bartolomeos'u karşıladığı ve uğurladığı biliniyor. Patrik de Efgın Başkan'ın vefat eden dedesinin mezarını ziyaret edecek kadar bu ilgiye cevap vermişti. Trabzonspor yönetiminden, ekümenik forma konusunda çıt çıkmadığına göre, anlaşılan o ki kulübün adının ve formasının, Fener Rum Patriği'nin Türkiye tarafından evrensel patrik olarak tanınması için araç olarak kullanılmasından rahatsız değiller. Yalnız, Twitter'da uzun bir mesaj yazan Murat Çalık adlı kullanıcının belirttiği gibi, Patrik Bartolomeos'un Trabzon'a gelişinde kendisine Ekümenik Patri yazılı Trabzonspor formasını hediye eden, mevcut siyasi iradenin sessizliği sayesinde şimdilik sesi gür çıkan, Trabzon ve Trabzonspor'un içerisindeki Rum, Gürcü ve Pontus lobicileri bilsinler ki sinsi planları işe yaramayacaktır. Peki gerçekten Trabzonspor içinde böyle lobiler var mı? İktidar, neden bu tür psikolojik operasyonlar yapılmasına izin veriyor? Ayrıca Trabzonspor yönetimi, Yunanistan'ın Pontus soykırımı iddialarını bile bile neden iki Yunanlı oyuncu transfer etti? Dünyada başka futbolcu mu kalmadı? Bu arada ayin nedeniyle saat 8'den 13.00'e kadar Maçka'dan Manastır yoluna araç geçişlerine izin verilmedi. Manastır'a da ziyaretçi kabul edilmedi. Bartolomeos, elinde çift başlı yılan figürü bulunan asasıyla 7 Mayıs 2000 günü, Orta Anadolu'da bir eski kilisede düzenlediği ayinden sonra, Türkiye'nin AB'ye üyeliği, Anadolu'da önceden var olmuş Hristiyan toplumların yaşadığı bölgelerde yeniden Hristiyanların yaşamasına izin vermelidir.
Eğer AB üyeliği bunu müsait kılarsa ve Hristiyanlar yaşadıkları bölgelere tekrar yerleşirse, o zaman Patrikhane'de o bölgelerde bulunan kiliselerin yeniden ayine açılmalarını düşünebilir, demişti. Kısacası, hedefi, tehcirde giden Ermeniler ve mübadelede giden Rumların torunlarının geri dönerek eski topraklarına yerleşmesi. Şimdi Trabzonspor forması bu hedef için kullanılmış oluyor. Fakat Patrik Bartolomeos'un elinde uçaktan inerken nedense çift başlı yılan figürlü asası yerine düz bir asa vardı. Patrik, çift başlı yılanı, Trabzonspor'un adını ve formasını kullananlara mı devretti acaba?